Selamlar. Bugün kendi ürünüm olan Bialgia 1.0'ı sizlere tanıtmak istiyorum. Çok soru sordunuz. Bunu neden kullanmalıyım, ne işe yarıyor diye. Bugün size bunu açıklamak istiyorum. Bu bir açıklama videosudur. Bu ürün tamamen doğal yollarla ortamdaki karbon monoksit ve karbondioksiti oksijene çevirir. Bir bitki gibi düşünebilirsiniz ama bir bitkiden çok daha fazlası, tamı tamına ortalama 60 tane bitkinin ürettiği oksijeni tek başına kendi üretebilme kapasitesi vardır. Bunu içindeki mikroalgler sayesinde yapar ve tamamen doğaldır. Bu ürünün kullanılma yerleri işte çocuk odalarında kullanabilirsiniz veyahut ofislerinizde kullanabilirsiniz. Aynı zamanda dekoratif yönü de vardır. Hani gece lambası olarak kullanılabilir. Uykunuzda eğer uyku sıkıntıları çekiyorsanız bir nebze yardımcı olacaktır. Ve aynı zamanda alttaki ledler bu suyu ısıttığından dolayı havayı ufak da olsa bir nemlendirme özelliğimiz de vardır. Biz bu ürünün yanında 2 aylık besin maddesi ve mikroalglerle beraber göndermekteyiz. Ayrıyeten satın almanıza gerek yoktur. Bu alglerin ortalama ömrü 1 aydır. 1 ay sonra bu sistemin ortalama şurasından döküp bitkilerinizi dökebilirsiniz. Doğal, aynı zamanda doğal bir gübredir bu. Ortalama şöyle dibinde bırakıp üstüne hazır su, yani market suyu tekrar ekleyerek ve aynı zamanda tekrar besin maddesi ekleyerek bir aylık döngüyü tekrardan başlatabilirsiniz. Ortalama özellikleri böyle. Özelden sorularınız varsa tekrar DM yoluyla ulaşabilirsiniz bana. Elimden geldiğince cevap verip destek olmaya çalışıyorum. Teşekkür ederim. İyi günler.